Merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali.
Ben de Mustafa.
Bugün birbirimize şaplak atacağız.
Aman neyle şaplak atacağız?
5 tane soru hazırladık, o da hazırladı, ben de hazırladım. Bunları sıra sıra birbirimize soracağız ve mesela ben sordum bilemedin, ben ne yiyeceğim?
Şaplak.
<laughs> Bitti, tamam.
<laughs> Nasıl şaplak yiyeceğini göstereyim mi Ali sana?
Hayır hayır. Tıraş köpüğü aldık.
Kopuk.
Bilemeyince elimize sıkıp şaplak atacağız.
Yeah. Ampulün icat ediliş tarihi.
1000 atıyorum şu an. 1825. Söyle lan.
1879.
Ha, 1800'lerde olduğunu biliyorum sadece.
Daha önceden bulunmuştur veya da.
Tamam yeter lan.
Böyle bir yapalım.
<laughs> Abartma oğlum. Hiçbir şey olmuyor ki lan.
<laughs> Ay hiç ayırmıyor lan.
<laughs>
Gel gel.
Bazı aylar 30 çekiyor. Bazı aylar 31 çekiyor. Ay olarak. Bazı aylar 30 çekiyor, bazı aylar 31 çekiyor. Peki hangi aylar 28 gündür?
Ocak ayı.
Yanlış cevap.
Ama
Her ay 28 gündür. <laughs> Her ayda 28 gün vardır yani.
seni çok seviyorum Halil.
Ah.
Bebeğim. O kadar. Lan oğlum.
Ah.
Ya biraz bekle dur. Sen onu bırak. Hıçkırık tuttu ya.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da tuttu beni.
Tuttu beni, tuttu tuttu ben.
Ciddi oldu ha biraz. Şöyle ele yayarsak daha mı şey olur? <laughs> Kulağına girdi. Sırtıma gelmiş. Oha! Nasıl attın lan buraya?
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> 100 kulaklı 50 bacaklı.
100 kulaklı 50 bacaklı. 100 kulaklı 50 ne? 100 bacak
100 kulaklı 50 bacaklı.
40 ayak. <laughs>
Yanlış insan.
100 ne?
100 kulaklı 50 bacaklı.
Yes.
Allah Allah.
Ya. Onu kaldır. Yaşlanan temele ne olur? Dur bekle, yanlış sordum. Yaşlanan temel ne yapar? Tak.
Yaşlanır.
Hayır. Kurulanır.
Allah'ım. Alın benim Allah'ını seven Esma toprak atsın.
Hazırlıyoruz.
Abi bu hıçkırık en... Yapma.
Elini çek.
Yapma.
Elini çeker misin kardeşim?
Yapma.
Şu an ağlayacağım la.
Niye la? Bir şey yok la, ben hiç.
Çok sinirime gitti la. Arkadaşlar şu an biz videoyu bayağı çektik. Yani bayağı bir oldu falan.
25 dakika 30 dakika olmuştu.
Hatta şuralarımız falan filan kirlendi. Bakayım kirlenmiş mi? Neyse bir şeyler olmuş işte.
Banyo yaptık resmen.
Bayağı bir oldu. Ama sonradan bir kamerayı kontrol edelim diye kalktığımda kameranın arkasında biri yok. Kontrol edeyim diye kalktığımda kamera kapanmış ve hepsi gitmiş. Ve zaten bizim sorularımız da bitti bitiyordu yani bir iki soru kalmıştı.
Yeni soru aldık şimdi.
Şimdi yeni sorular bulduk.
<clears throat>
Onları soracağız.
Türkiye'nin kazık soru buldum. Sinirden kazık soru buldum yani. Sinirden yani.
Ben bulurum.
Türkiye'nin harfleri aynı olan iki ili.
<laughs> Bunu bilmeyen mi var la? İstanbul'la Van. <laughs> Değil mi? Lan ne bileyim abi öyle soru sorular.
Espri seviyesi bu işte.
Şöyle, Burunlarımız çok hoş olmuştur. Şimdi tokat yeme zamanı. Oh yeah.
Hadi.
Hani.
1, 2, 3. Bir dakika, şunu çok merak ediyorum.
Dur. Şunu yapayım mı?
Ne? Bir dakika dur. Hadi.
Sepetin içinde 5 elma var ve karşında 5 tane kız var. Kızlara sepetin içindeki elmaları eşit olacak derecede paylaştırıyorsun ama sepetin içinde bir tane elma kalacak.
Tamam.
Nasıl yaparsın bunu?
Ben anlamadım.
4 elmayı yarıya bölebiliyor muyuz?
Hayır.
Niye?
Eşit olarak da açacaksın. Şunu yarıya bölersen nasıl açacaksın? 5.
Oğlum biri eksik kesin lan.
<laughs> Tamam, bilemedim.
La bilemedim ben. Mal mısın bu soru bilinir mi?
4 tanesine içinden 4 elmayı alacaksın. 4 tanesine birer birer dağıtacaksın. İçinde bir tane kaldı ya sepetin. Onu da sepetle beraber diğer kıza vereceğim. Sıkamıyorum. Dur ya bırak. Bırakır mısın?
Hayır.
Oha oğlum oraya kadar gitmiş la.
Aa!
Dur. <laughs>
Evet. Aa, var işte.
Hapşuracağım dur. Dur hapşuracağım.
Bir dakika.
<coughs>
What ne demek?
Lan siktir ya. Bunu birinci sınıftan beri bilemiyorum.
Bana. Ne demek?
Ne demek demek?
Ne demek?
Ne demek demek?
Ne demek demek değil. Ne demek?
Hani ne demek?
Ne demek?
Ne anlamına geliyor oğlum?
Ne anlamına geliyor?
<laughs> Kızım bu daha çok işkence lan, vur kurtul.
<laughs> Hadi hadi.
What ne anlamına gelen bir cümledir?
Ne anlamına gelen bir cümledir? <laughs>
What? İngilizce'de ne söyle?
Ne sözünü?
<laughs> Dur bekle. Bak son cevabım bu çok mantıklı bir cevap olacak. Olumlu gibi, pardon, soru cümlesi olarak gözüken fakat bir yandan da soru cümlesi olan bir cümledir.
Recep İvedik yap. <laughs> Onu.
Hadi vur bana.
Hocam saçım beyaz akmış, Allah aşkına git şuradan bir tane yapıştıracağım çenene.
Saçım beyaz olabilir ama kemerim siyah.
Hocam seni kemer memer kurtarmaz abi. Vursam yere yapıştıracağım.
Ya sen vur.
Tamam la vuracağım, hadi la. Hadi.
<laughs>
Kulak çınlaması istiyor musun?
Vur, nasılsa boşa gidecek, vur.
Aaaa!
Kamerada inşallah gözükmemiştir. Gerçek tükürdü arkadaş. Ve kulağımın içinde şu an.
<laughs> Aa kazandı. Bir de kazanınca vuracaktı. <laughs> Hadi lan.
Kazanmadı. Aa, öyle bir şey demedik mi? Başta öyle bir şey demedik.
Dedik ver ver. Bir de kazandığım için vuracaktı.
<laughs> Ama başta öyle bir şey demedik.
Ha?
Ama başta öyle bir şey demedik.
Kazandığım için arkadaşlar bir daha vuruyorum.
Double vuruş.
Double vuruş. <laughs> Yüzüne vurabiliyor mu?
Hayır, çok sert vurma bak. Bu tavana gidecek.
Tamam hadi hadi.
Tavanda bile var lan.
Gel gel gel. <laughs>
Aa!
Bir tane Aa! Oha oha.
Hangi soruların doğru cevaplarını bildiyseniz yoruma yazın.
Ve abone olmayı bekle, dur dur dur.
Arkadaşlar bir de Instagram'dan da kısa videolar çekiyoruz Vine tarzı. Oradan da bizi takip ederseniz çok sevinirim. Mustafa'cığım bir bokar mısın?
Hı? Boka mı?
<laughs> Aldığımızın hepsini buraya siliyoruz şimdi. Sıçtık ortalığa. İki annem görmüyor ama annem videoyu izlerse sıçtık.
Annem teyze.
<laughs> Annem izler. Gerçi bir şey olmaz da temizledikten sonra sıkıntı yok da. Hadi bye bye.